Merhaba gençler, bugün 11. sınıf MEB kitabında dikey yayıncılıkta sayfa 121 ile karşınızdayım. Analitik geometri soruları. Bunlar formüller de hatırlarsanız noktanın doğru yolan uzaklığı nasıl bulunuyordu? Hemen şurada bir özet geçelim. A noktasının koordinatları x1, y1. Buranın adı ax artı by artı c eşittir 0 ve bu noktanın buraya olan uzaklığını istiyorsa şöyle yapıyorduk. Noktayı doğruda yerine yazıyoruz. Ax1 by1 artı c bölü katsayıların kareleri a kare artı b kare. O zaman bu noktanın bu doğruya olan uzaklığı da nasıl buluyoruz? X yerine 4 yazıyoruz. Y yerine 3 yazıyoruz ama mutlak içinde tabi. Eksi 12, eksi 12 artı 12 bölü x'in ve y'nin katsayılarının kareleri. Burası da 12 bölü 5'ten cevabımız Edirne seçeneği demek isterdim ama yok mu şöyle bir seçenek? Geldik, bu da noktanın doğru olan uzaklığı 3 birimmiş. Noktayı gene yerine yazıyorum ama mutlak, buna dikkat edelim. 5A. 5A nereden geldi ya? Pardon. Şurayı silelim be. Etik o şey olsun birazcık. Şöyle aldım. 2 yerine yazıyorum. 10 artı 12A eksi 1 bölü 5'in karesi artı 12'nin karesi. Bunun da cevabı 3 oldu. Yani 11 artı 12 tane A 5, 12, 13'ten burası 13 oldu. Demek ki 11 artı 12 tane A mutlak değer içinde 39 olacak. Şimdi ihtimallere geliyoruz. Şöyle buraya aldım. Ya 11 artı 2A 39'dur. Ya da 11 artı 2A eksi 39'dur. Buna bakalım. 2A eşittir 28'dir. A buradan 14 çıkar. Buradan 2A eşittir eksi 50'dir. A buradan eksi 25 çıkar. İki tane değerimiz var. Burada neye dikkat ediyoruz? Mutlak değere dikkat ediyorsunuz gençlik. Geldik buraya, paralel iki doğru arası uzaklık. Paralel iki doğru eğimleri aynıydı. Eğimleri aynı olması bir şey ifade etmez. Mutlaka burada gördüğünüz x'lerin y'lerin katsayıları da aynı olmalı. Yani şu derken bu x'lerin bu y'lerin katsayıları da mutlaka aynı olmalı. Sonra aradaki uzaklığa bakalım. H formülümüz nedir? Hop, sabitler farkı bölü katsayıların kareleri. Yani A'nın karesi artı B'nin karesidir. O zaman hocam bizimki aynı değil. Doğru. İster yukarıyı genişlet, istersen aşağıyı sadeleştir. Ben sadeleştiriyorum. 3'e böl. Burası da 3x eksi 4y artı 2 eşittir 0. Paralel 2 doğru. Sabitler farkı eksi eksi 8 bölü 3'ün karesi 4'ün karesi. Buradan da cevabımız 10 bölü 5'ten hanimiş 2 Bursa seçeneği.
Diyor ki köşeleri bu doğruları üzerinde olan karenin alanı. Yani paralel iki doğru görüyorum burada. Ama aynı değil katsayılar sanki. Burayı eksiyle çarpıyorum gençlik. Şu ifadeyi eksiyle çarpıyorum. 6x eksi 8y eksi 12 eşittir 0. Şimdi aynı oldu mu? Senin kareler şöyle köşeler bunların üzerindeyse dikkat edin. Böyle olduk. Diyoruz ki o zaman ne diyebiliriz? Sabitler farkı 8 eksi eksi 12 bölü 6'nın karesi artı 8'in karesi. Yani 20 bölü 10'dan cevap kaç çıktı? 4. Alanını soruyor. Pardon ya, 20 bölü 10'dan cevap kaç çıktı? 2. Alanını soruyor. Cevap Edirne seçeneği olur. Gençler kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yine görüşmek üzere.